Hepiniz hoş geldiniz. Bir defa şunu söyleyeyim, hocamız bizim baş tacımız. Yani üniversiteyi belirli bir seviyeye getirmiş. Ondan sonra böyle de bir şans doğmuş. Milletvekilliği inşallah nasip olacaktır. Yani bu işte başarılı olacağına ben canı gönülden inanıyorum. Hem memleketimize de faydalı olacak. Şu anda bütün şeylerin içerisinde, milletvekillerinin içerisinde, adayların içerisinde en kariyerlisi kendisi. Hocamı ben tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diyorum şimdiden. Bu güzel işler yapacağına da inanıyorum. Tekrar hayırlı olsun diyorum.
Sağ olun.
Allah sizleri başarılı kılsın.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ediyoruz.
Bir şey daha söylemek ister misiniz?
Evet, başkanımla bizim hukukumuz çok eskiye dayanır.
Buyurun abi.
Evet.
Ee, geçenlerde tekrar e, hatırladım. iki bin beş yılında Ağlasun Meslek Yüksekokulu'nda müdürken okulun e, tadilatı ve e, eğitim öğretime öğrenci e, artışı sağlamıştık ama dersliklerimiz yetmeyince böyle böyle eşe, dosta, herkese koştururken başkanımın kapısını çaldık.
Ziyarete gelmiştim.
Tabii şey yapıyoruz, böyle yardım almak istemek, birinden bir para istemek çok zor bir şeydir. Başkanım o günkü rakamla hatırlıyorum bir iki bin T L ya da iki milyon yani bir rakamdı. O kadar bizi rahatlatma hoşumuza gitmişti ki yani ya dedik Allah razı olsun. Ben hiç unutmam onu yani. Her zaman başkanımın bende yeri ayrıdır. E, gün geldi neredeyse yirmi sene sonra e, biz de o hizmetler devam etti. O çalıştık, geldik. E, Allah bize bugün bir siyasi yolculuk nasip etti. Evet. Bu birikimlerimizi, çabalarımızı e, Burdur'daki sivil toplum örgütlerimizin ve dostlarımızın desteğiyle Burdur için artık bunları ne yapabiliriz noktasındayız. E, defalarca kendisini ziyaret ettik öncesinde de. Daha aday adaylığımız döneminde de e, kendi desteklerini e, ifade etti bize. Aynı şekilde, açık bir şekilde. Bu önemli bir şey bizim için de. Siyasette, siyasetçi tek başına bir şey yapamaz. Hem e, e, içinde yaşadığı toplumla birlik olması lazım. Hem de biraz da moral depolaması lazım. Morali de ihtiyacımız var. Çünkü bu işler bir gönül işi. E, gönül işini başarabilmeniz için gönül şarjınızı biraz e, doldurmanız gerekiyor. Şimdi gönül şarjı için tok geldi değil mi? <clears throat> Enerjiyi şarj etmeden yola çıkma şansımız yok. Ne, ne diyoruz? Nerede acaba şarj istasyonu var diyoruz. İşte biz de bugün bu şarj istasyonuna geldik. Bir yukarıda Emekliler Derneğimizin kahvaltısı vardı. Onlarla bir araya geldik. Emeklerimizin sorununu dinledik. Buraya da inince, e, başkanım da gelince e, biz, bize de bir gönül şarjı verdi. Şimdi koşturarak gideceğiz akşama kadar.
Sağ olun.
E, şarjı bize Allah razı olsun vermiş oldu.
Sağ olun.
Tekrar başkanım teşekkür ederim.
Sağ olun.